Evet, bu gaza basıp üstüne sürme işlemi şeyden tanıdık bize be. Diğer beldede aynı şeyi yaptılar karıma. Az daha ezecektiler. Ardından e, güç göstermek için oradaki beni dava etmeye çalışan e, arabasına çakıl taşı attım diye o geldi son model Mercedes arabasıyla. İş adamı. İş adamıydı o. Birisi var mı be onun bağlantısını Özdemirlere ve Orhonlara çeksin? Hı? Var mı bir tane baba yiğit polis? Var mı bir baba yiğit polis ee, Çınarcık'ta? Bütün sahil boyu ee, işgal edilen, çalınan dairelerin ve apartmanların sahiplerini Özdemir ve Orhonlara çeksin. Var mı bir baba yiğit? Ha? Aynı senaryoyu yaşadık orada. Hiç değişmez senaryoları. Orası yarış pistiymiş gibi bastı gaza üstüme doğru. Var mı birisi araştırsın be? Acaba onun anası da Fuat Avni Orhon gibi X-Hamster'da mı? Bütün kıyıları bunlar kuşatmış be. Bütün kıyıları kendilerini o kadar güçlü hissediyorlar ki yeni yeni sümüklü böcek izleri, boklarla, sineklerle, parazitlerle, sivrisineklerle insanları evlerinden edip, işlerinden edip, mallarına konarak akbaba. Sonra çak beş diyorlar, analarını ve köpeklerini beceriyorlar. O satış yapmıyorsun dedik, müşterileri geldi. Evet. Müşterileri. Yeni bok var mı lan?
Şey dedi bana, biliyor musunuz komşu, kaç tane videomda var. Sinek kaynıyor burası. Çünkü boklar var. Kaç videomda var sümüklü böceklerini sen mi döküyorsun diye soru sordu. Oo, yavruları mı seviyorsunuz çocuklar? Aa, dikkat etsinler, parazit kapmasınlar. Çünkü parazit yüzünden onları dayatıyorlar oraya. Yaşlı adamın havalandırmasının üstüne, bok leğenlerini yaşlı adamın penceresinin dibine o yüzden dayatıyorlar. Parazitleri var diye. Çünkü adam kanser, öldürmeye çalışıyorlar. Karısını gönderdiler. Mermer mezar taşı. Çünkü mermer madenleri var. Evet, Datiyebam krevet. Bu varlık kim? <coughs> Onlardan. Beni bekliyor. Hayvanları seviyoruz. Şak şak. Çoluk çocuk. yediden yetmişe. Onlar neden zarar görmüyor olayı? Orgunluğa bak lan. Akbabalığa bak. Suratını çekmedim çünkü özel hayata müdahale. Ve birisi araştırsın kim bu kadın? Nereden geldi buraya? Yeni mi taşındı? Hangi kuşatılmış, boşaltılmış apartmandan? İşbirlikçi olarak. Yok ederek, yok ederek sonra dediği gibi seni buradan attıracağım. Çünkü imza toplayacak taraftarlarından. Yeteri kadar yerleştirdi mi buraya taraftarlarını? Karşı çıkmayan kaldı mı? İmza toplayacak. Beni evden attıracak. Yöntem bu. Kaç tane evsiz görüyorum burada dolaşıyor. Bu iblisin evine bakıyor. Suçluymuş gibi o. Kendi anasını insansıza zikiyor be.